Selamun aleyküm, hayırlı günler. Bugün de Hakan Darılmaz kardeşimizin Sağlık Et işletmemizin misafiri olduk. Kendisine çok teşekkür ederiz. Yeni yatırım olan açılışında da birlikteydik zaten. Böyle bir ortamda bu şekilde risk alıp yatırım yapan kardeşlerimize minnettarız. Efendim bizler üniversiteyle birlikte yaptığımız bu çalışmada Aksaray'ın enlerini, yani Aksaray'da genç, dinamik, başarılı iş insanlarının tespitlerini yapıyoruz. Onların yanında yer alıyoruz. Onların sıkıntılarını dile getiriyoruz. Bu şekilde ziyaret etmiş olduk. Ufak da bir hediyemiz oldu. Plaketimizi sunduk. Allah'ım Hakan kardeşimizin inşallah daha çok üretim, daha çok istihdam, daha çok yatırım yapmasına fırsat versin, imkan versin diyoruz.
Amin.
Allah'a emanet olun diyoruz.
Teşekkür ederim.